Selamlar bropalar, ben Onur Naci Öztürkler. Bugünkü videomuzda size aynı anda, yani tek bir ekranda, aynı ekranda dört farklı videoyu nasıl oynatırız onu göreceğiz. Ee, bunu yaptığım teknik zaten size bir tane P N G bir fotoğraf vereceğim. Hatta şöyle göstereyim. Tıkladım, şurada aynı anda dört videoda böyle bir çizgi vereceğim. Bu çizgileri e, istediğiniz bir projeye, hani bin dokuz yüz yirmi bin seksen açtığınız herhangi bir programda yerleştirmek için referans olarak kullanacaksınız. Ben bunu Premiere Pro'da yapacağım. DaVinci'de de yapabilirsiniz. After Effects'te de hiçbir farkı yoktur. Zaten mantığı anlasanız yeterli. Buradan projemin adını yazıyorum. Aynı anda dört video oynatma dedim. Şuradan yerini seçtim. OK dedim. Şimdi Premiere'de bu projemi açmış oldum. Projemi açtıktan sonra biraz bekliyorum. Evet. dört video çizgisini medya kısmıma koydum. Şimdi dört video çizgisiyle bir tane proje oluşturacağım. Oluşturmadan önce yani kompozisyon. İki kere tıklıyorum. Gidiyorum. Ee, şuradan YouTube eğitimleri diyorum ve dört tane video çekeceğim. Echo efekt, istenmeyen nesne kaldırma, render alma, sekiz K video düzenleme gibi gibi gibi. dört tane video aldım. dört videoyu aynı ekrana koyacağım. Nasıl koyacağım şimdi? Buraya tıklıyorum. New item, sekans, yeni bir sekans. Setting'den şuradan custom'ı seçiyorum. Yani şu her dediğim gibi her videoda, her programda aynıdır. otuz kare olsun. bin dokuz yüz yirmi bin seksen olsun benim için yeterli. Buradan aspect ratio'yu bu seçmeyi unutmayın. Square pixel seçmeyi unutmayın. No files diyelim. Okey, okey, okey. Aynı anda <clears throat> dört video. Evet, aynı anda dört video, bin dokuz yüz yirmi seksen bir projemiz varken dört video çizgisini alıyorum, atıyorum. Sonra ne yaptık? dört video çizgisi şurada olduk. Bunu buradan beşinci katmanımı aldım. Şimdi burada bir şey gözükmüyor değil mi? Şimdi bir tane eko efektini alta atalım. Bakın şimdi çizgimiz çıktı. Eko efektimizi falan her şeyi motion'la küçülterek şunun şurasına yerleştiriyorum. Küçültelim. Yaklaşık elliye küçülttük. Buraya yerleştiriyoruz. Aynı şekilde Premiere Pro'yu aldık. Tekrar elli küçültüyorum. Çünkü şöyle ki e, videoyu dörtte bir boyutuna küçülteceğim. Hani dörtte bir dediğim şöyle ki yarı yarıya aslında, dörtte bir değil. bir bölü iki boyutunda küçültmek için bin dokuz yüz yirmi bin seksen videoları e, elli scale'e getirseniz sizin için yeterli olacaktır. Render alma dedik. Tekrar elli dedik. Şu köşeye koyduk.
İstenmeyen nesne kaldırmaya dedik. elli dedik. Şu şekilde koyduk. Evet. İçinde bakın dördünün de sesi aynı anda oynuyor.
Buradan
Hangisinin sesini isterseniz şuradan S'ye tıklayıp sadece onun sesini
Files oluşturmak için proxy'ye gelip
bak sadece bir ses oynadı. Diğer sesi açmak isterseniz
sonra blending moddan
başka bir moda tıklıyorum.
hiçbir işinize yaramayacak. Bunu bir takip edin.
Evet, bütün e, sesleri bu şekilde solo track seçeneğiyle oynatabilirsiniz veya mute yapın. Bütün sesleri kapatın, alta başka bir ses koyun mesela. Bir e, şarkı ekleyebiliriz altına. YouTube eğitimleri diyelim. Buradan A M V edit yapacağım bir ses. Aynen mesela buradan bir tane başka bir şey koyalım. Mesela bir ses koyalım herhangi. Bir şarkı eklemiş oldum. Şu an şarkıyı heh, tarıyor.
Nigga no dirt fucked up, ayy. Lame nigga better know his luck up, ayy.
Çok anlamsız. Bu şekilde dört videoyu koyabilirsiniz. İsterseniz video çizgisini buradan kapatıp bu şekilde de görebilirsiniz. Ama video çizgisi sizin biraz daha referans almanıza sağlar. Fit dediğinizde yüzde yüz yaparsanız buradan şuradan mesela bu çizgiyi, şurada gördüğünüz çizgileri e, şu ah, burayı referans alarak koyabilirsiniz. Yani tepesi şu siyah tarafa gelsin. Bakın bu tarz. Aynen. Eko efekti de aynı şekilde motion'a tıklıyorum. Motion'a tıkladım. Bu tarz olabilir. Şimdi bunu mesela e, şu şekilde full ekran görelim. Bakın.
Pussy nigga know he fucked up.
Bu tarzda bir ekranda dört videoyu bu şekilde görebilirsiniz. Yani çok aslında çok garip bir anlatım oldu. Neden garip bir anlatım oldu? Yani sadece hani bütün bin dokuz yüz yirmi seksen, bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir videon varsa onu e, scale'i yüzden elliye çekiyorsun. Ekranın dörtte birine sığacak şekilde oluyor. Aslında yarısı odur. Dörtte birine sığıyor ama bu görüntünün yarısı kadar küçültüyorsun. Buraya geliyor. Sonrasında o şekilde koymuş oluyorsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu P N G'yi de videomun altına yükleyeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler bropalar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu tarz videoların gelmesini ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp ve beni Instagram'dan Spankram adıyla takip edebilirsiniz. Umarım en yakın zamanda bu beladan kurtuluruz ve her şey eskisinden daha güzel olur diye diliyorum arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.